Örümceklerimiz bir hazır mı? Bakayım örümceklerimize. Bakayım, bakayım, bakayım. Harika. Başlıyoruz o zaman. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Şimdi büyük kocaman bir örümcek varmış ve çok yavaşmış. Hazır mısınız? Bakayım örümceklere. Büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Şimdi mini minnacık bir örümcek varmış ve o kadar hızlıymış ki. Hazır mı örümceklerimiz? Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Harika alkışlar.